Bu yıl hem düğün sezonunun beklentilerin altında kalması hem de fındık üretimindeki düşüş Trabzon'daki kuyumcuları olumsuz etkiledi. Son dönemlerde gram altının fiyatı tarihinin en yüksek zirvesini görmesi, dünyaca ünlü coğrafi işaretli Trabzon hasır bileziği satışlarını da olumsuz etkilerken, Trabzon hasır bileziği artık eskisi gibi rağbet görmüyor. Kuyumcu Erhan Şakar, yaz sezonunun önceki yıllara göre oldukça sönük geçtiğini belirterek, hem düğünlerin azalması hem de bölgedeki fındık rekoltesinin düşük olmasının piyasayı olumsuz etkilediğini söyledi. Şakar, mevcut durumu ve gelecek öngörüsünü şu sözlerle anlattı.
Geçen seneye göre tabii işlerde biraz düşüş oldu. Trabzon'da zaten fındık üreticisinin umduğunu bulamadığından, hasatın iyi olmadığından dolayı, üretici de umduğunu bulamadığından dolayı tabii insanlarda belli bir rakam para olmadığından dolayı yani alım tabii eskisi gibi olmadı tabii bu sefer. Tabii tüm piyasayı etkiliyor tabii. Sezonun bitmesi, okulların açılmasıyla beraber işlerde bir ufak bir yavaşlama oldu tabii. İç ve dış piyasadaki olaylardan dolayı tabii altın en ufak bir şeyden etkileniyor tabii ki. Şu an artışa kadar gidiyor tabii. Yükseliyor fiyatlar. Yıl sonu 6 ile 6,5 TL civarı bir öngörülen bir fiyat politikası var.
Kuyumculardan Erol Sayınsa, sektördeki dönüşüme dikkat çekerek tüketicilerin altını artık yatırım aracı olarak gördüğünü vurguladı.
Nedir konu? Artık herkes yatırıma yöneldi. Eskiden düğün yapılırken öyle burmalı bilezikler, hasır takımlar rafa kalktı. Çok daha nadir alınıyor. İnsanlar artık geleceğine yatırım yapmaya başladılar. Ne yapıyorlar? Düğün sonrası bozabilecekleri yatırım araçlarına yöneldiler. Düğün sonrası ne yapacak? Araba alacak, ev alacak. Dolayısıyla işlikli ürünlerden ziyade daha çok gram altın, bilezik altın, o eski bildiğimiz Trabzon hasırı artık eskisi gibi satılmıyor. O hanımlarımızın ördüğü el işçiliği eski rağbeti görmüyor. Artık vitrinleri süslemekle kaldı. Bu ekonomik süreç, dünyadaki yeni gelişmeler, altının hızla çıkmış olması ve çıkıyor olması insanları tüketime değil yatırıma yöneltti. Dolayısıyla ne oluyor? Düğün sonrası para edebilecek, işçilik vermeden yatırıma dönüştürebilecek altın almaya yöneldiler. Önceden fındık parası daha çok dönüyordu kuyumculara. Şimdi fındık parasının az olması, her ne kadar fiyat yükselse de miktar yok. Yevmiyeye dönüştü. Çiftçimiz kendi borçlarını ödemeye yöneldi. Dolayısıyla kuyumculara dönüşü eski yıllara göre çok daha azaldı.